Minel huzur. Çoğu bu sıfatla dolaşırlar sokakta. O derecede. Ve açıldık sonra cazibeleri gidiyor. Cazibe diye bir şey kalmıyor. Tahta, tahta misali. Yani insanı cezbedecek hal kalmıyor. Açıldık sonra bitiyorlar. Sıfırlanıyorlar. Cazibe diyerekten cinsi cazibesi sıfırlanıyor. Açılan insanın açıldık sonra Hüseyin Bey. Şimdi bunu söylemekten maksat, bu 21. asrın insanı medeniyetin evci balasına, yani doruğuna ulaşmış diye iddia ediyor. Neyle? Battal akılsız herifler. Kadını erkeği. Neyle ulaşsın be? İşte kozmetiklerin boyalarını süreriz. Paris'in modalarını takip ederiz. Amerika'nın efendim nedir o? San Francisco'nun veyahut onun bir memleket daha var. İtalya'nın modalarını ondan o sinemaların olduğu memleketin adı ne? San Francisco'nun üstünde.
Hollywood.
Yok, ondan yukarı, o memleketin adı.
Los Angeles.
Los Angeles. Modalarını takip ediyoruz. Bir mintan diyor 100.000 dolar. Vallahi. Eve hiç olmazsa etiketini sökmesin üstüne. 100.000 dolardır böyle göstersin giydiğim. 200.000 dolar giysen de içindeki zaten battal be.